Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkem kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sakhkhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı cemi'an minh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Uridat aleyye a'mâlu ümmeti hasenuhâ ve seyyi'uhâ fevecedtu fî mahâsini a'mâliha'l ezâ yumâdu anit tarîq ila âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Çevremiz bize emanettir. Muhterem Müslümanlar, kainat denilen mükemmel bir yapının içerisinde yaşıyoruz. Bu ihtişamlı eseri yoktan var eden, yaşatan ve idare eden Yüce Rabbimizdir. Hayat kaynağımız suyu, her nefesimizde muhtaç olduğumuz havayı bize veren Cenab-ı Hak'tır. Toprağı bereket vesilesi, ormanları oksijen kaynağı kılan O'dur. Güneşi, ayı, yıldızları, denizleri, gölleri ve nehirleri, hasılı bütün nimetleri insanoğlunun istifadesine sunan Yüce Allah'tır. Nitekim hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah göklerdeki ve yerdeki her şeyi kendi katından bir nimet olarak sizin hizmetinize ibretler vardır. Aziz müminler, çevremiz bizlere Yüce Allah'ın bir lütfudur. Atalarımızdan miras aldığımız, gelecek nesillere aktarmamız gereken bir emanettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde emanete gerektiği gibi hassasiyet göstermeyenin imanı olgunlaşmamıştır buyurmuş. Emanete riayet etmeyi imanın bir tezahürü olarak zikretmiştir. Bizler çevremize sahip çıkar, onu titizlikle korursak bu emaneti muhafaza etmiş oluruz. Değerli Müslümanlar, yeryüzündeki hiçbir bozulma asla kendiliğinden olmuş değildir. Nitekim Yüce Rabbimiz ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu buyurmaktadır. Bugün kendisinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen, mutluluğu sınırsız tüketimde arayan insanoğlu yeryüzündeki tabi dengeyi bozmaktadır. Hırs ve tamahın esiri olan, nefsinin doyumsuz isteklerine boyun eğen nice insan, bütün mahlukatın ortak kullanım alanlarını sorumsuzca yok etmektedir.
Ürettikleri kimyasal silahlar ve bombalarla yeryüzünü yaşanmaz hale getiren zalimler, başta Gazze olmak üzere dünyanın değişik bölgelerinde uyguladıkları soykırımlarla sadece masum insanların değil, doğal hayatın da katili olmaktadırlar. Nitekim Yüce Rabbimiz bu zalimleri bizlere şöyle tanıtıyor. İnsanların bazıları vardır ki eline fırsat geçtiğinde yeryüzünde bozgunculuk çıkarıp ürünleri ve nesilleri yok etmeye çalışır. Allah bozgunculuğu sevmez. Kıymetli müminler, günümüzde dünyada derinden hissedilen çevre problemlerin başında ise susuzluk ve kuraklık gelmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyun bir damlasını bile israf etmeyi yasaklamış, nehirden abdest aldığımızda dahi suyu tasarruflu kullanmayı bizlere öğütlemiştir. Hal böyleyken bugün gereksiz kullanım sonucunda ülkemiz de dahil olmak üzere pek çok yerde su kaynakları yok olmaktadır. Sorumsuzca dökülen atıklar, plansızca açılan su kuyuları, bilinçsizce yapılan sulamalar hayat kaynağımız olan suyun geleceğini tehdit etmektedir. Aziz Müslümanlar, bizler dünyanın sahibi değil, emanetçisiyiz. Yapmamız gereken israf ve savurganlıktan uzak durmak, çevremizi ibadet bilinciyle muhafaza etmektir. Başta su kaynaklarımız olmak üzere doğal hayatı, ormanlarımızı ve piknik alanlarımızı temiz tutmak ve korumaktır. Özellikle yaz aylarında orman yangınlarına karşı dikkatli olmaktır. Çevremize ve canlılara zarar verecek, tabii dengeyi bozacak her türlü tutum ve davranıştan kaçınmaktır. Nesillerimize yaşanılabilir bir dünya ve temiz bir çevre bırakmak için gayret göstermektir. Unutmayalım ki temizlik imanın yarısı, ibadetlerin de temel şartıdır. Müslümanın en önemli vasfıdır. Dolayısıyla Müslüman iş yerini, sokağını, çevresini, mesire alanlarını temiz tutmalıdır. Rabbimizin kainata koyduğu ilahi dengeyi bozacak tutum ve davranışlardan şiddetle kaçınmalıdır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisiyle bitiriyorum. Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana gösterildi. İyi ameller arasında insanlara eziyet veren şeylerin yoldan kaldırılması. Kötü ameller arasında ise yerlere tükürmek ve yerleri kirletmek vardı. Muhterem Müslümanlar, vaazda da zikredildiği üzere ilimizdeki inşaatı devam eden cami ve Kur'an kurslarımız adına tüm camilerimizden yardımlarınız talep edilecektir. Rabbim yapacağınız yardımları dergâh-ı niyetinde kabul-i karin eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ân Festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında din İslam'dır. Ve kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahal azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümut tevfîk. Günahına tevbe eden sanki hiç işlememiş gibidir.